Allah'ın toprağımız torba temizdir, bir de kuzu yemiyor. Yani torbayı konu Küçük Anadolu'da bize çepiç mepiç gelir. Diyarbakır'da hayvan doğmuş ya, yeni doğmuş. Evet, bunlar yeni yılın mahsulü. Abi çobanlar bizim için sıkıntı. Ee, önceden hani kendi çoluğumuz büyürdü, giderlerdi. Yani biz bize bir sorun çıkarmazlardı. Sonra bu e, çocuklar okumaya taraftar oldukları için onlar da haklılar. Biraz e, işin verdiği biraz da bir rahatlık var. Bu iş biraz zor olduğu için. Çünkü bu işe meşakkat istiyor. Kar, çamur, yağmur demeden bu işe gidilecek. Onlar da bu, o rahatlığı, bu rahatlığı şey yapamıyorlar. Ee, gidiyorlar okumaya yönelik yerlerden kendilerine meslek ediniyorlar. Ee, biz de çobansız kalınca da bir ben bir hanım kalıyor. E benle hanım altı yüz tane hayvanı ne yapacağız? E, siz düşünün. E, iki üç dört yıl önce bu Afgan çobanların bir mevzusu çıktı. Gerçekten e, memleketimize e, yarayışlı e, olduğunu ben bizzat kendim gördüm. Hem kendimden gördüm hem etraftaki komşulardan, Elazığ halkı, Tunceli halkı, Erzincan halkından gördüm yani. Bunların faydalı olduklarını memleketimize gördük. Şimdi arasak da bir çoban bugün on beş bin lira ben bulamam abi. Geçen sene ben kendim on bin liraya tat, tuttum, altı ay tuttum, altmış bin lira para verdim kendisine. Ben bu sene aynı çobanı arıyorum, adam yok piyasada. Nerede? İsmi de yok, cismi de yok. Bulamıyorsun yani, çoban sıkıntısı var. Yani yerli çoban zaten yirmi yıldır yok. Yerli çobanı sen ee, şöyle numunelik örnek olarak göstersen dahi de bulamazsın. Yani tek çaremiz şudur, hayvanı elimizden tüketmektir. Yani daha bir dahaki sezona e, koç katımını yapmamak kaydıyla hayvanı e, besi edip e, bıçağa atmaktır. Başka bir çaremiz yok, kalmıyor. Çoban olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Şimdi e, çala çocuk şehre gelince biraz gözler açıldı. Şehre doğru işte da şehre uyar falan hayvana e, gözü olmadı. Gidemiyoruz. E bu hayvan da sahipsiz olmaz. Mutlaka çoban olacak. E sen iki yüz hayvanı beslesen Bir çoban, beş yüz hayvanı beslersen dört tane çobanla başlayalım. Çünkü bunun sağımı var, onun şeyi var. Mesela şu anda kuzu doğmuş. E bazı hayvanlar genç hayvan, yani ilk, ilk doğum hayvanlar kuzularını almıyorlar. Alıştıracaksın onu, şey yapacaksın. E çoban, iki tane çoban alıyorsun. E çobanlar para zoruyla yirmi bin liraya çobanı zorla durdurabiliyorsun ki işte hayvanına bir şey olmuyor. Tek çoban alsan zarar edersin. E, çobanlar yüzünden yani bak yem pahalandı. İki senedir kriz oldu. Devletin desteği de gerçekten oldu. Ama çobansız olamıyor. Şu anda yirmi bin liraya çoban bulamıyoruz. Yani e, Afgan çobanların çok büyük bir desteği oldu bu beş on sene içinde. Biz malı çoğalttık. Yani çoğalttık ki çobanlar var diye çoğalttık ki e, bir şeyler yapak. Şu anda da çobanlar kesildi. E, senin başkasının yanında bir çoban yirmi bin liraya, ben yirmi beş bin liraya teklif veriyorum ki gel, gelmiyor, yok. Tabii tabii her şeyi bize, sigarasından tut ayakkabına kadar her şeyini biz veriyoruz. E, çoban yok piyasada. Yani eksiklik var. Yani ben umarım bu yem konusunda, e, pahalılık konusunda hayvan koyun azalmaz. Ama çoban, çoban olmamadığından dolayı mutlaka iki sene içinden yani bu yüzde otuzlara düşer. Yani çoban gücüyle biz bugüne getirdik bu beş on sene öncesinde. E şu anda çoban olmayınca da kamanıp besi alman lazım. E besi aldığın hayvan da yaylaya götüremezsin. E besiyle de kurtaramıyor diye onu eksiltme zorunda kalacağız.
Yazık.